Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle konsantre meyve suyu yapalım hep beraber. Kayısılarımız bitmeden gayet güzel oluyor arkadaşlar. Denemek isterseniz. Ben sekiz kilo kayısıdan iki tencerede pişireceğim. Kayısılarımı tencereye aldım. Daha sonra üzerine bir buçuk iki bardak kadar su ilave ettim arkadaşlar. Arada bir karıştırıyorum. Bu şekilde yarım saat kırk dakika kadar pişiriyoruz kayısılarımızı güzelce ezilmesi için. Diplerinde kalanları üste çıkararak sık sık karıştırıyoruz. Doğal ev yapımı kayısı meyve suyu isteyenler için gerçekten harika. Ben mutlaka her sene yapıyorum. Çocuklarım için doğalını tercih ediyorum çünkü. Evet, pişen kayısılarımı blenderdan geçiriyorum arkadaşlar. Güzelce ezdiriyorum iyice. Evet, ezilen kayısılarımı, kayısı suyumu arkadaşlar daha sonra ikinci tenceremi de ilave ediyorum. İkisi bir pişmemişti çünkü. O yüzden büyük bir tencereye ekledim. Daha sonra iki üç bardak kadar şekerimi ilave ediyorum. Şekeri tamamen isteğinize kalmış arkadaşlar. Daha sonra da ekleyebilirsiniz. Suyunu ilave ederken içeceğiniz zaman şekerini de bakarak, tadarak ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen tercihinize kalmış. Ben bütün yaz meyvelerinin meyve suyunu mutlaka yapmaya özen gösteriyorum. Çocuklar meyve suyunu çok seviyorlar çünkü. Biz de doğal olsun diye tercih ediyoruz. O yüzden bu şekilde sizler de yapmak isterseniz. Evet, kaynayan meyve suyumuzu bir on beş dakika daha kaynattıktan sonra sıcak sıcak kavanozlara alacağız arkadaşlar. Şekeri iyice içerisinde eridikten sonra bir on on beş dakika kaynatmanız yeterli. Evet. Pişen meyve suyumu sıcakken kavanozlara alıyorum. Kapağını kapatarak ters bir şekilde bir gün bekletiyorum arkadaşlar. sekiz kavanoz çıktı benim meyve suyum. Bakın bu da sulandırılmış hali. İnşallah denersiniz. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.